Alişan'ın V T R'sini.
Evet. Girdik mi? Ali
De yaptı, sorun yok dedi. Biz konuşacağımız zaman birlikte konuşuruz dedi zaten.
Aynen, ben de zaten söyledim. O yüzden herkesten de ricam, herkesten de ricam hani bu konuda yorum yapmazlarsa sevinirim.
Kısa bir, bir şey önce herhalde. Her şey yolunda ama abi düzelir.
Peki niye bu kadar sizce haber çıktı abi?
Teşekkür ederim.
İşte evleri ayırdığı gibi birçok bir şey çıktı. Bir gece çok çalkalandı.
E, çıkıyor, yapacak bir şey yok. Az olan konuşuyor.
Dost var, düşman mı var abi?
Yapacak bir şey yok.
Buse Hanım da bir keresinde mutluluğumuzu istemeyen insanlar var demişti.
Ben bunu söyledim zaten, her ailede çıkabilecek şeyler bunlar. Bu sorunlar dedim yani olabilir. Ee, bundan sonrası için herhangi bir şey olursa biz zaten söyleriz. Bunu açıklamasını da yaptık. Ama sonuçta tabii ki ünlü insanlarız. O yüzden tabii ki magazin değeri var. Nasıl mutluluğun paylaşılıyorsa tabii ki bugünler de paylaşılıyor. Ama yorum yaparken insanlara sadece dikkat etmelerini e, yani çünkü ortada bir kayıp var, bir, bir acı var, e, bir aile var, acılı bir aile var. O yüzden ne olur hani herkes yorum yaparken dikkatli olursa sevinirim.
Daha dikkat etsinler. Ama şimdi stabil abi, her şey yolunda yani şu anda bir büyük bir sorun yok değil mi aranızda?
Peki bugün
İşte bahsettiğimiz gibi başka bir şey yok.
Tamam, İnşallah düzelir. Her şey yoluna girer.
İnşallah.
anne falan da geldi mi?
Görüşürüz.
Gelecek mi abi?
He?
Anneniz geldi mi? Gelecek.
Yok, bugün aileler falan hiç kimse yok. Bugün sadece arkadaşlarının
Arkadaşlar.
Yakın arkadaşlar.
yakın, yakın arkadaşlar aynen. Sadece Burak'ın arkadaşları var.
Peki teşekkür ederiz abi.
Çok sağ ol abi.
Seneye bizi de çağırmazlar.
Ne oluyor?
V T R'yi izledik. Ben öncelikle ben biliyorsunuz hafta sonu Almanya'daydım.
Bu arada e, kareler vesaireler, play-out'lar, K J'ler vesaire.
Hem Frankfurt hem
Cuma gününe kadar her şeyimiz eksiksiz. Yemin ediyorum size C N N Türk'te, bırakın başka kanalları, C N N Türk'teki netliği, canlılığı, her şeyi size burada yaşatacağız.
Şimdi hafta sonu ben e, Cuma Cuma günü Frankfurt'ta konser verdim.
Bayılacaksınız. Evet.
Cumartesi günü Gelsenkirchen'deydim. E, pek fazla takip edemedim süreci.
Gelsenkirchen Münih'e yakındır.
Yok.
Gelsenkirchen.
Yok.
Tam tersi.
Tam tersi.
Pardon, özür dilerim, pardon. Köln'e yakındır. Gittim ben ya.
Essen, Essen tarafında. Evet, evet.
Gelsenkirchen.
Köln'e bir saat. Köln'e bir saat.
Dortmund
Evet, evet, evet canım.
Ondan sonra
Tabii.
e, falan o, o, o aralar.
buradan konserimize gelen e, konserimizde beni yalnız bırakmayan bütün dostlara selamlarımı iletiyorum.
Gittim, gittim. Benim Fatoş ablam orada.
Ben e, süreci takip edemedim çok fazla. E, Nurcan abi tabii bir haberci e, olması sebebiyle kendisinden açıkçası ben de çok merak ediyorum bu ALİŞAN ve Buse Varol e, evliliğinde.
Nedir abi?
Şimdi bu, bu bir defa bizim patlattığımız haber, e, özellikle Seyhan ve senin patlattığın haber, bir defa bu ilk önce inkar edildi, yok dediler e, ama bu artık yalanladılar.
Evet. Evet, al sana haberin. Peki. Yalanladılar bizi, bizi
Yalanladılar.
Net olarak ortaya çıktı ki aralarında büyük problem var.
yalanladılar, kriz yok dediler. Hı hı.
En son e, dün değil evvelsi gün oğullarının doğum gününü kutladılar.
Evet abi.
Hani kızının doğum gününde sorun çıkmıştı ya, git, gitti, git, gitmediler falan diye.
Hı. Evet. Hı hı. Burak'ın doğum gününde.
Evet, e, doğum günü Burhan,
Hatta Alişan'ın gitmeyeceği söyleniliyordu doğum gününde. Öyle bir istihbarat almıştım ben.
şimdi ikisi yan yana geldiler fakat bir resim çektirdiler.
Hı.
Onu Magazin Kolik'te de o resmi yayınladım ben.
Hı hı.
E, ikisinin suratından düşen bin parça ve çok net diyorlar ki bizim aramızda zaten problem var.
Var.
Resim bunu söylüyor zaten. Ee, ve ona e, kız da Buse de bir açıklama yaptı. Hiç Alişan'dan bahsetmeden, e, hiç e, Alişan'da e, göstermeden, ben aslında okumadım ama e, gene işte Alişan'dan bahsetmiyor yani.
Hı hı. Ne diyor Nurcan abi? Hı hı.
Oğlunun doğum gününde hiç Alişan'dan bahsetmeden bir...
Neden abi? Neden yapıyorlar bunu?
Ya bu bunun sebebi e, tabii ki çok net söyleyeyim, e, Alişan'ın annesi. Çünkü e, Suzan Hanım'ın e, Alişan üzerinde çok büyük bir baskısı var.
Suzan Hanım. Bana göre tam zıttı abi.
Yok şöyle ki,
Bana göre Buse, evet.
Müsaade Seyhan, bir dinleyelim bir Nurcan abi. Sen telefonuna bak.
şunun için e, bir defa e, Alişan maddi ve manevi annesine bağımlı yaşıyor. Bakın bunun adı bağımlılık.
Tamam.
Bu maalesef Türk erkeklerinin çoğunda e, var. Özellikle babasız yetişmiş erkeklerde e, bu bağımlılık var. Anneye karşı bir bağımlılık var.
Alişan'ın babası var abi. Allah uzun ömürler versin.
Allah uzun ömürler versin ama ama anne hakim.
Tam da yaşıyor.
Anne her şeye hakim.
Orada da tabii baba baba.
Paraya bakın, Alişan'ın beş kuruşu yok.
Ama bak Nurcan abi sana hayır müsaade buyur. Ben seni dinledim abi.
Sen söyledin beş yüz lira evden bahşiş şey alıyor, harçlık alıyor çıkıyor diye.
Müsaade. Harçlık alıp gidiyordu tabii.
Heh.
Şimdi aslında çok güzel doğru bir tespit yaptın Nurcan abi. Fakat buna ek olarak da şöyle bir şey söyleyebiliriz. Şimdi durum aslında anne merkezli de değil. Evet belki anne merkezli gibi görünen, çünkü biz yıllardır Alişan'ı hep e, an, anasının kuzusu gibi e, bildiğimiz için algı olarak da basında medyada ki Alişan da bunu hiçbir zaman inkar etmedi. Yani biz bunları nereden biliyoruz?
Etmedi zaten.
Alişan'ın demeçlerinden biliyoruz. Evet ben annemden harçlık alıyordum. Fakat buradaki kriz aslında bence Suzan anneye tamamıyla yükleniliyor gibi geliyor ve onun üzerinden götürülmesine rağmen ortadaki sorun şu. Ortada aile diyor ki aile, bence Alişan da aynı yerde. Yani kriz sadece hani kötü kaynana krizi değil. Kötü kaynana krizi olsa iki tane çocuklar olmaz vesaire, iş buraya kadar gelmezdi ki bundan önce nişanların dahi kaç defa Alişan nişan attı.
Tabii.
Eller tuttu, dayadı, döşedi.
Eda'yla
Şimdi buradan da dönerdi iş. Köprüden önce son çıkış buradan da dönerdi.
Şey, Mehmet Ali'nin kızıyla da mesela değil mi?
Mehmet Ali'nin kızıyla, evet.
Mehmet Ali'nin kızı Eda Esra Erol'un e,
Evet, evet şimdi buradaki bence Alişan ve ailesinin bir tutumu var. O da şu, diyorlar ki Kardeşim biz bir acı yaşıyoruz. Bizim bir acımız var. Evet e, bu çocuk senin e, Selçuk'la bir kan bağın olmayabilir. Rahmetliyle Buse'ye diyorlar bunu. E, senin kan bağın olmayabilir. Buna acımızı yaşamazsın. Buna da saygı duyuyoruz. Acımızı yaşamıyorsun, buna saygı duyuyoruz. Ama acımız sanki hiç yokmuşçasına hal ve hareket içerisinde olma. Benim öğrendiğim çok önemli noktalardan bir tanesi de daha e, ailenin, Alişan'da da e, başlayan rahatsızlık, Selçuk öldükten altı yedi gün sonra sevgili Buse'nin Instagram'ında ürün pazarlaması. Ürün pazarlama mı diyorlar ona? Yanlış bir şey
Reklam, P R, P R.
Tabii tabii tabii.
E, para
Influencerlık
Evet, P R
ondan
yapıyor tabii.
yapıyorlar.
kazanıyor ama.
Evet evet yani ürün oradan bir işte storiesinden, hikayesinden bir ürünü pazarlıyor, P R'ını yapması. Ya demişler ki kardeşim bizim daha yedisi cenazemizin yedisi çıkmadı. Sen gitmişsin orada ürün bilmem ne satmışsın, paranın peşine düşmüşsün diye. Oradan başlayan bir gerilim var abi.
Tamam da bu, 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 bu ne kadar geçerli Nihat? Ee, senin bir şey dükkanın var. Atıyorum. Fırının var, pastanen var.
Evet.
E sen on gün, yedi gün dükkanı kapalı mı tutacaksın? Neticede para kazanmak için yapılıyor bu iş. Ha, e aynı şey çünkü ama ama bu bir ticaretse
Ama aynı şeyler mi? Buse şu an ne para kazanıyor abi? Buse şu an nereden para kazanıyor abi?
influencerlıktan kazanıyor.
Influencer'dan.
Hayır canım, Alişan tamamıyla Alişan bakıyor. Onun, onun ben size
Ama Buse de para kazanıyor.
Yok yok kendisi kendisi de para kazanıyor.
onun aile kazanıyor. Hayır abi ne kazanıyor abi?
Ciddi paralar kazanıyor.
Ya yapmayın abi ya. Onun
Yani e, burada para bile kazanıyor olsa bu parayı
E kazanmasın mı yani Nihat?
ben zannetmiyorum abi.
Alişan'ın karısı olduğu için kazanıyor. Yani insanlar onun aile kurumuna merak ettikleri için Alişan'la nasıl dönüyor acaba bu ev, bu evlilikte neler oluyor diye merak ettikleri için
Doğru.
E etsinler ama yani onun ticaretini engellememeli bu.
kadını tıklıyorlar ve kadının paylaştıklarını satın alıyorlar. Yani bir yerde Alişan,
Ya bu, bu onun ticaretini engellememeli bence.
Bak şimdi
Yani bu bu iyi, Nihat dediğin tespit doğru
parayı Alişan kazanıyor.
evet sen bak Nurcan abi ben bu hayır, hayır bu, bu söylediğine de katılırım ama artı parantez açmak suretiyle mesela bunu Alişan için demiş olsam buna hak veririm ki Alişan da sahneye çıktı biliyorsun Kıbrıs'ta.
olabilir ama ben hak vermiyorum yani. Tabii o da, o da çıktı.
Bak sonuna kadar şu an Alişan'la bak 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 Alişan için bir şey demiyorum.
Ticaret yapılıyor. Ekmek parası.
Alişan'a sonuna kadar saygı duyarım. Alişan tespitine. Çünkü Alişan zaten bu işten ekmek kazanıyor ve e, hayat her zaman sinema devam eder, tiyatro devam eder, perde perde kapanmaz.
Aynen show
Ama şimdi e, Alişan ki zaten e, hayatına devam etti. on beş gün sonra da zaten Kıbrıs'ta sahne aldı.
sahne oldu tabii.
Selçuk'un ona kimse yadırgamadı. Herkes de hak takta verdik, biz masada da hak verdik.
Tabii canım.
Çünkü e, yetimleri var. İki tane yetim bıraktı ve e, Selçuk'un şov olmaz.
Show, show go on mask. Ya aynen öyle.
Şimdi Selçuk'un hanımı da Selçuk'un hanımı da e, hanımının çocuklarının da bakımını Alişan olduğu gibi üstlendiği için artı bir yük, artı bir masraf.
Devam edecek. Hayat devam edecek. Perde kapanmayacak.
Alişan da çok e, kardeşçi, aileci bir çocuk. Kendi evlatlarına ne yapıyorsa aynısını yeğenlerine de yapıyor. Buradan da tebrik ediyorum.
Tabii onu, onu tebrik etmek lazım.
Ama bunu yani influencerlık bu senin işi değil abi. Bu ise saygı duyabilir.
Yani Buse'nin, yani öyle bir sektör varsa da Buse benim bildiğim oyuncu.
Var var öyle bir sektörü var.
Bak Buse oyuncu, oyuncu olarak bir sinemada diziye devam etse, et, hani etmemiş gibi olsa biz kınardık.
Hayatım adam izin vermiyor ki oynamasına. Öpüştürmüyor, el ele tutuşturmuyor. Hangi rolde oynayacak Buse?
Ya onu bilemem, o kendi aralarında.
Şimdi Buse'nin şimdi oynayacağı yani kariyeri daraldı Alişan'la. Çünkü evliyken Alişan onu böyle bir şeye sokuyor.
Ama bu zaten çocuklu çocuklu bir kadın yani zaten öpüşmesi normal mi?
Bunu oynayamazsın, bunu oynayamazsın.
Yok yok zaten Buse doğrusunu yapıyor ve Buse
Burası burası burası
İşte o yüzden genelde
kendine gelir olarak
İngiltere mi?
oyuncular evlendikten sonra kariyerleri geriye doğru gidiyor.
influencerlığı seçti. Çok doğru. Bahar, çok tespitin çok doğru.
O zaman ama hayır, o zaman evlenmeyecekler baba ya, böyle bir şey var mı?
Hayır hayır ben doğru diyorum yani yaptığı, Buse'nin yaptığı doğru.
Mesela bu evlilik Alişan'a yaramıştır.
Yanlış değil.
Bahar doğru söylüyor. Alişan'a yaramıştır.
Buse'yi geri götürmüştür.
Buse'yi fersah fersah geriye götürmüş, belki de kariyerini bitirmiştir.
Bitirmiş.
Tabii ki bunun da bir bedeli var.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu senin de ne kariyeri vardı Allah aşkına?
Buse ya oyuncu Seyhan,
Influencer başka bir şey yani.
Canım oyunculukta tanıştılar.
Influ...
Oyun, oyun oynarken dizide tanıştılar
Seyhan beraber aynı dizide
Ya ben
biliyorsun.
oynuyorlardı.
sokakta görsem Buse'yi tanımazdım ya. Nurcan yapmayın
E tamam
Ama
böyle.
ama
kariyerinin başındaydı.
Başı sonu mu var ya? Başını gören şeyini görüyor zaten ya.
Var tabii canım, yok öyle deme. Şimdi adam
ya
Öyle yok ya. Ya.
ya adam kırkından sonra adam kırkından sonra oyuncu star oluyor.
her şeyin bir ilk adımı var. O ilk adımı atmıştı.
Bir oyuncu, karakter oyuncusu oluyor.
Tabii canım. Tabii.
Herkes başrol olacak diye bir şey de yok yani.
Tabii. Bir şey yok.
Olmaz ya. Ben, ben yanlış düşündüğünüzü düşünüyorum. Yani bence Buse Varol'un level atlaması demekti e, şey Alişan.
Ne?
Bak buna inanın.
Bak şu,
Alişan düzgün bir adam. Alişan e, e, Türk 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 ay, aynı şeyi konuşmuyor.
ama aynı şeyi konuşmuyor Seyhan. Bak aynı şeyi konuşmuyoruz. Çünkü niye biliyor musun? Bak çünkü şu şundan dolayı.
Neden?
Eğer ortada bir evlilik değil de aşk ilişkisi olmuş olsaydı sevgili, tamam mı?
Tamam kanki. Evet.
O zaman senin dediğin gibi Buse'ye de yaradı derdik, Alişan'a da yaradı derdik. Haksız mıyım Bahar? Ama şimdi bir tarafta evlenmiş, evlendikten sonra doğru söylüyor Bahar.
Evet.
Buse'yi yani hiçbir yerde göremiyoruz. Bence bir, hani bir bedel ödedi mi? Evet, Buse de bir bedel ödemiştir. Fakat ben de Buse'nin bu, bu işin buraya gelmesindeki en büyük sebebin Buse olduğunu düşünüyorum. Ve Buse'nin de agresyonunun sürekli vites vites yükselttiğini, farklı bir özgüven içerisine de girdiğini düşünüyorum. Artık Alişan'a meydan okumadır bu. Alişan'a şunu diyor. Alişan'da mesela o vitesi göremiyorum. Alişan hala değişik karmaşık duygular içerisinde.
Mesela
Kız resimlerini sildiği söyleniyor, fotoğraflarını. Ama Alişan hala hiç bir tane sildiği fotoğraf yok. Ortada işte Nurcan abinin de başta olmak bütün magazin siteleri, haberler boşanıyorlar, boşanıyorlar, boşanıyorlar derken Buse'nin ince ince mesaj verdiği zamanlarda Alişan'daki o yürekliliği, o sertliği, o, o karakteri göremedik mesela. Şimdi bugün de bakıyorum Alişan hep böyle ya böyle bir şeyler yok, boşanma yok. Nasıl boşanma yok Alişancığım? Kriz var işte aleni ortada.
Acaba utanıyor mu boşanmaktan? Suçlu mu
Hayır.
çünkü çünkü
o mu?
Hayır, bence Alişan seviyordur.
Alişan
Belki Buse onun kadar sevmeyebilir yani.
hayır.
Yani aşık da olabilir.
Evet evet işte ben de onu söylüyorum hocam.
Aferin kız bak. Çok sevdim. Hemen girdin konuya. Tebrik ederim. Çok doğru yaptın.
Estağfurullah.
Evet.
Ee, yani statü atlama meselesinde Söz edildi. Ee, yani statü atlama söz konusu olmuş bile olsa sonuçta Alişan Bey de kendine bir eş seçmiş. Ee, bunu farkında olarak seçmiş. Ee, dolayısıyla e, yani bilemeyeceğim statü atlamış mı atlamamış mı ama atladıysa da atlamıştır sonuçta eşi artık.
Tabii.
Hani bu noktadan sonra
Tabii tabii.
Doğru.
e, olan biten e, olduktan sonra insanlar e, bir aile kurduktan sonra bence bunu tartışmak yanlış. Çünkü birçok insan evlenince statü atlayabiliyor, aksi olabiliyor. Ve çalışmak meselesi yani her kadının veya erkeğin çalışmaya var.
Hocam aslında hocam aslında sorun ne biliyor musun? Tabii ki statü hayatın olağan bir akışı. Şimdi ben burada program yapıyorsam tabii ki herkes birbirinden faydalanacak.
Tabii ki.
Zaten amaç o, bir sinerji yaratmak.
Bir havuz.
Tamam mı? Bir havuz sinerjisi yaratmak. Sorun şu. Yani bir ailenin bir mesela aynı acıyı Buse yaşamış olsaydı, Buse'nin de kardeşi var. Allah uzun uzun ömürler versin. Annesini de çok severim Buse'nin. Ee, şimdi kardeşleri vefat etmiş olsaydı da Alişan ve Alişan'ın ailesi üç gün beş gün sonra makara yapsalardı, oralı olmasalardı, eğlence yapıyor olsalardı, altı ay sonra işte ben müzikli sazlı eğlence yapıyor olsalardı acaba Buse ne yapardı diye ben sadece sesli düşündüm ve sordum.
Peki e,
Yani o yüzden bence Nurcan abi, yani konunun başına dönersek eğer sorunu, faturayı yedik içtik, faturayı Suzan anneye keselim e, duruşunu ben doğru bulmuyorum.
bir şey söyleyeceğim. Buse olmaz. Ben de. Çünkü neden doğru bulmuyorum? Suzan Hanım
Yani acıları yaşamalı mı? Bir ortada acı varsa acıyı çift taraflı mı yaşamak lazım?
ya elbette yaşanacak yani.
Yoksa bir kadının, hocam genelleme yaparsak eğer, siz bu konunun uzmanısınız. Bir kadının evlilikte iki tane de çocuğu var ve büyük aşk olarak e, fotoğraflanmış bir evlilikte senin acın seni beni ilgilendirmez. Senin acın senin aileni ve senin seni ilgilendirir. Ben oralı olmam. Ben hayatıma devam ederim. Ben eğlenceme devam ederim. Makarama devam ederim.
Ama Nihat'cığım öyle olmamış olay.
Demek doğru mu?
Olay şöyle.
Böyle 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 abi.
Hayır. Olay Suzan Hanım doğum günü yapıyor, Buse'yi çağırmıyor.
Hayır, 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 hayır Nurcan abi, hayır, evde doğum günü yok.
Evet, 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 evet. Evde yapıyorlar hayatım. Var.
Asla yok. Sadece Suzan anne doğum günü partisinin yapılmasına karşı zaten kadın.
Şimdi bu olaylar şöyle oldu.
Sorun bu.
Hatta ben oradaydım.
Asla Nurcan abi yanlış.
Şimdi bunlar e, Alişan Bey'in kardeşinin vefatından birkaç gün sonra ben Buse'yi şu meşhur alışveriş merkezinin içerisindeki meşhur
Buyurun.
Meşhur demene gerek yok, artık söyleyebilirsin.
restoranda gördüm. Aa, söyleyebilir miyim? Tamam. Hatta ben de seni aradım. Bunlar çocuklarını, dadılarını almışlar. Birkaç tane influencer, Buse, influencer, kendi gibi diğer arkadaşlarını almışlar, dadılarını oturmuş.
Buyur abi.
Kahkaha içinde yemek yiyorlardı. Hatta ben de imrendim.
Hangi A V M?
Dedim ki kadın ne kadar pozitif düzelmiş.
Hangi A V M'de gördün?
İstinye Park.
Zorlu'da mı gördün? Zor, İstinye Park'ta.
Dinliyorum.
Evet, Masa restoranda. Aradım hatta sana haber verdim, söyledim biliyorsun. O günlerde de tam Nihat Alişan'ı konuşuyor.
Sana çek dedim bir de yani.
Ay çok üzgün, göz altları şişmiş, mosmor ağlamaktan çok üzülüyor falan deyince.
Suzan anne, Suzan anne.
Alişan, Alişan da çok üzgün ama
Evet. Yani herkes çok üzgün ama kadın yemeğe çıkmıştı. Çocukların dadıları da vardı yanında.
işte bak geldin gördün Nurcan abi.
Hadi çocuklar etkilenmek zorunda değil.
Ama bu birinci aşama.
Tabii ki çocukların kendilerini iyi hissetmeleri gerekiyor, etkilenmemeleri gerekiyor ama dadıyla da çıkılabilir
Bu doğru.
Şimdi zaten çocuklar nasıl etkilenecek?
örneğin. Gayet mutlulardı.
Onun anası var, babası var yani.
Şimdi ben de şöyle düşündüm. Buse hiçbir yere yalnız gitmiyor. Hep o öyle bir grubu var, influencer grubu. Bunlar her yere birlikte gidiyorlar. altı, sekiz, on kişi dadılarla birlikte. Acaba Buse kendini arkadaşlarına çok kaptırdı da bu high society, society yaşam tarzına kendini kaptırmış. Alişan'ı da oraya doğru çekmeye çalışıyor mu? Çünkü kadınlar öyledir. Kiminle arkadaşsa onun hayatına benzetir kendini.
Doğru, ben katılıyorum.
Birbirlerine özenirler, birbirlerine aynı markalardan alışveriş yaparlar. Aynı evlerini böyle aynı dekorasyon, aynı mimar yaparlar. Ben şimdi öyle düşündüm. E, Alişan'ın alışkın olmadığı, annesinin egemen olduğu o böyle mütevazi hayattan Buse'nin yeni edindiği bu influencer arkadaşlarına doğru geçişte bence bir kriz çıktı. Bunlar da yollarını ayırıyorlar mı?
Peki diyelim ki yollarını e, ayırdılar. Kime ne faydası olacak bunun?
Ya bence Buse influencer olarak devam edecek hayatına.
Çocuklara kim bakacak? Çocuklara kim bakacak? Suzan, Suzan'ın bir şey söyleyeceğim.
E, anne baba çocuklar artık yaşıyorlar.
Suzan'ın bu yuvanın yıkılmasına izin vermez.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ama birazcık da e, silkelenmeli artık Buse.
Ya bir şey bak peki
Yani evlilik başka bir kurum çocuklar.
Seyhan geçen bir yerde geçen
Bakın ben evleneceğim.
Evet, yuva yıkma
Bu yaz Allah'ın izniyle evleneceğim.
zaten biz öyle bir bugün geldiği nokta bakıyorsun şimdi Alişan'ın iki tane çocuğunun üç tane bakıcısı var ya. Üç bakıcısı var. Üçünün üç bir de iki tane de eve temizlikçi almış.
altmış bin lira para yazık günah değil mi ya? Beş.
Beş kişi. Bu, bir de ahçı geliyor altı.
Aşçı geliyormuş bir de.
Bu Buse ne zaman analık yapıyor kardeşim? Yani ne zaman çocuk? Yani böyle böyle ben ben anlamıyorum yanlış.
Bir de, bir de çok acı bir şey söyleyeceğim. Adamlar böyle karıları rahat etsinler diye bakıcılar, temizlikçiler tutuyorlar.
Bu nedir ya?
Kadınlar da oturup o masalarda, o restoranlarda, kafelerde, masalarda bağıra bağıra ne konuşuyorlar biliyor musunuz? O temizlikçilerin, cleanerların, İngilizcelerini söyleyeyim, o
<laughs> dedikodularını.
Cleaner, evet.
bakıcıların, açık konuşuyoruz değil mi?
Lütfen.
Nerede çokluk, orada bokluk dediğini bile duydum ya ben Buse'nin. <laughs> Yani adamlar karıları rahat etsin diye uğraşıyorlar, para kazanıyorlar. Onlara böyle aynen evi
Bir yandan da acısını yaşıyorlar.
Tabii.
dolduruyorlar onlara yardımcılarla. Onlar onların bile arkasından konuşuyorlar ya.
Yani ayda yüz elli iki yüz milyar sadece bakıcılarına işte ahçıya mahçıya para ödüyor.
Tabii.
Bu Alişan Sabancı'nın çocuğu değil ya. Alişan.
Acıların çocuğu Alişan mıydı, Emrah mıydı?
Aklını başını devşir kardeşim.
Emrah o Emrah.
Yo şu an yani böyle giderse Alişan da acısı var.
Emrah.
Üzül, yani çok da üzülüyorum, çok da seviyorum. Mutlu olmasını istiyorum ama e, e, kesinlikle de Bahar'a da katılıyorum yani. Başka bir yere doğru da evriliyor. Alişan'ın köklerinden, bağlarından, geleneklerinden kopartılmış durumda olduğuna da ben de inanıyorum. Ve bu Alişan'a da e, Alişan bu çünkü bu tarafın, bu mahallenin çocuğu değil yani. Öyle ayda üç yüz milyar, dört yüz milyar sadece bakıcıya ver bu çocukların kılı, kıyafeti, bilmem neyi ayda bir trilyon.
Tabii. Tabii.
Alişan'ın öyle bir parası da yok yani. Hani Alişan'ın öyle yüz milyon dolar, elli milyon dolar bilmem ne öyle bir parası da yok çocuğun yani.
Olsa bile olan parası da zaten annesinde.